Vücuttaki nikotini temizleyen 10 mucizevi yiyecek. Şu hayatta insana en çok zarar veren şey nedir diye sorsak cevapların en başında sigara gelir. Evet, keşke kimse başlamasa ya da içenler hemen bıraksa. Sigaranın insan sağlığına ve vücuduna zararlarına değinmeyeceğiz çünkü hepimiz çok çok iyi biliyoruz. Kalp damar tıkanıklarının da, akciğer rahatsızlıklarının da başında geliyor sigara. Bugünkü videomuzda ise vücuttaki nikotinleri temizleyen, dışarı atılımını kolaylaştıran yiyecek ve içeceklerden bahsediyoruz. Su. Artık suyun vücudumuzdaki yararlarını tüm hücrelerimizi yenilemeye ve temizlemeye yardımcı olduğunu çok iyi biliyoruz. Aynı şekilde su, vücudumuzda biriken toksinlerin içindeki nikotinleri temizler. Havuç suyu. Vücudunuza A, B, C ve K vitaminlerinin takviyesini sağlar. Bu vitaminler de nikotinin vücuttan dışarı atılmasında etkilidir. Isırgan otu. Isırgan otu bağışıklık sistemini güçlendirerek içerdiği yüksek orandaki demir sayesinde de nikotini vücuttan alıp çok uzaklara götürür. Yeşil biber. Sigara içen insanların karşılaştığı en büyük sorunlardan birisi de C vitamini eksikliğidir. Yeşil biber ise bu konuda oldukça etkilidir. Kivi. Sigaranın kötü etkilerini saymaya kalksak sabahlara kadar bitiremeyiz ancak vücutta bulunan A, C ve E vitaminlerini büyük oranda azalttığını hatırlatalım. Gün içerisinde kaybolan bu vitaminleri teker teker yerine koymak gerekir. Kivi ise vitamin konusunda yardımınıza koşabilir. Kayısı. Sigara vücuttaki karoten miktarını azaltır. Kayısı ise bol karoten içeren gıdalar arasındadır. Mevsiminde bol bol tüketmelisiniz. Kara lahana. Kara lahana da C vitamini bakımından oldukça güçlü bir antioksidandır. Bunların yanı sıra A ve E vitaminlerini de içerir. Tüm bu yararlı özellikler bir araya geldiğinde vücuttaki zararlı maddeleri ve nikotini dışarı atar. Brokoli. İçerdiği vitaminler sayesinde karaciğerin görevlerini yerine getirmesini destekler ve iyileşmesini sağlar. Çam yaprağı. Çay olarak tüketildiğinde sigara yüzünden oluşan ağız ve boğaz enfeksiyonlarını yok ettiği bilinir. Ayrıca akciğer sağlığı için de önemli bir bitkidir. Ispanak. Demir açısından oldukça zengin olan ıspanak aynı zamanda folik asit deposudur. Folik asit ise tütünün başlıca düşmanlarından birisidir.